Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Call of Duty ikinin on birinci bölümüyle birlikteyiz. İngiliz İngiliz bölümleriyle devam ediyoruz.
Take cover! Get to the barn! Move! Staker, follow me! I'll be right behind you!
Aman Price'ın koşuşa bak. Tekrardan bir ahıra doğru kaçıyoruz. Muhtemelen bir önceki bölümdeki ele geçirdiğimiz yere şu an saldırı yapılıyor.
Keep moving! Don't stop!
Şerefsizler. Oy maşallah. La yürü. İt oğlu it.
Hold up here, lads.
İki tane mortar takımı varmış.
We have to find and take out those mortars. McGregor, get that barn door open.
Hadi bakalım McGregor. Aç kapıyı.
Stick with me!
İyi, silahlarımız değişmemiş. Güzel.
It's an M G forty-two!
Hmm.
Full of Jerrys!
Hmm. Şimdi şöyle yandan geleyim gibi bir fikir oluştu. Bakalım becerebilirsek ne ala. Hadi atla atla atla.
Advance on their positions!
Kaçıyorlar la bunlar.
To the north!
Üst kattaki puştu da öldürelim. Ölmüş de olabilir o gerçi ya. Bakalım. Ölmüş. Güzel. O zaman bir devam ediyoruz. Eyvah.
Germans out in the open! Over to the north!
Şöyle gidelim.
Enemy down!
Yürü lan. Uf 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 uf. Şahane. Gerizekalılar bidonların ortasında geziyorlar. Rabbim düşmanın da akıllısını versin. Lan. Amına kodum. Bu akıllıymış işte. Eh be. Uh amına koyayım, bir reload yapacak kırk saat sürdü.
Lan kim sıkıyor böyle? Ananı avradını. Çok fena doluştular. Göremedim bile kim nerede. Aman okuduklarım. Şurada tehlikeli bir ekip var. Şunu patlatalım, belki bir işe yarar. Yaramadı. Aman koyayım. Eh. Yeter lan. Beni en son bu şerefsiz öldürdüydü. Neyse, toparlayacağız. Bomba... Abi Allah Allah. Kim bomba attı lan iyice? Öteme. Götümün dibine biri bomba salmış. Kaç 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 lan. Evet, girelim artık ya, lanet olsun, giriyorum. Hala sıkma derdinde. Burada görünürde bir şey yok. Devam. İngiliz birlikleri diye bağırıyorlar. Nazilere korkuyu saldık. Hop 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 hop. Uf, bura kalabalık ha. Bir tane varil görür gibi oldum dedim. Ateşteyim. Üst taraf ne alemde? Bakalım. Gitti. Şurada bir tanesi kaldı. O da gitti.
Good work, lads. Come on, we've got to take that Veal H Q to the north.
Tamam.
McGregor, follow me!
Geliyorum koçum. Şuraya bak, şehirden geriye bir, bir şey kalmadı. Bitik kasaba.
Enemy troops!
Hadi bakalım. Burada olduğumuzu biliyorlar. Ağızlarına sıçın diyor. Eh.
Orada tankvari bir şey var şurada.
So much for the easy stuff, lads. That big farmhouse is the centerpiece of the German defense here. We've got to capture it!
Oha.
Krauts! Behind the broken wall! Open fire!
Ulan nereden gitsem? Şu silahı bir alayım. Dur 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 dur. Şunun zoom'u.
Troops around that broken wall! Northwest of our position!
Sokayım atacağım bombaya. Şimdi yavaştan ilerlememiz mi gerekiyor acaba? Gitmeye de korkuyorum ha. Neyse hadi gidelim, lanet olsun.
Let's go!
Tamam. Çıkamıyoruz.
German troops on the far side of the smashed wall! West of our position!
Şuradan bir dalalım içeri. Bak inlerine girdik ipnelerin. Bu kim lan? Şuraya bir bomba sıpıtalım. Uf uf. Uf, çok mu açıldık? Çok fazla gaza geldik amına koyayım. Çok açılmışız dostlar. Sağlık olsun. Kimse kolay olacağını söylememişti. Buna geçelim. Sis falan da sallayalım. Şuraya bir sis yakışır mesela. Hop, pardon Harris. Pardon kardeş. Ben hain değilim Harris. Dalgınlıkla sıktım koçum. Yürü yürü yürü. Lan yürü. Bomba kaçacak götümüze. Şuradan bir giriş yapalım amına. Ne olacaksa olsun. Başka türlü sonu gelmez bunların.
Kein Tommy weniger, um den man sich sorgen muss!
Amirleri. Eyvah. Evet, bura ne alemde? Adam bırakmadık ki.
Regroup, lads! Over here! On my position!
Bitirdik galiba.
Let's go!
Bir başka yere gideceğiz.
King six to Easy six. We've taken our bloody objective, over.
Şimdi gelenler varmış bize doğru. Eyvah, kontratak diyor. Kesin burayı savunmak zor olacak şimdi.
You heard it, lads!
Hadi bakalım.
Take up defensive positions in the farmhouse! Let's move!
Hadi herkes yerini alsın çabuk. Çabuk saldıracak ibneler.
They'll be coming from the south! Find a good position and get ready!
Güneyden geliyorlarmış. Valla şunu hiç bırakasım gelmiyor.
Behind the broken wall! South of our position!
Üç buçuk dakika tutmamız gerekiyor yeri. Hadi bakalım.
German smoke screen! Hold your fire to the other target! Germans by the damaged wall! To the southeast!
Smoke attılar la bunlar. Ben kaçıyorum içeri.
He's closing in on the east flank! We need some help over here!
Eyvah.
Hold your position, damn it!
Başladılar her yerden gelmeye. İbneler. Aha. Götümüzün dibine kadar girmişler. Eyvah. Bu ne la? Abo. Eyvah. İçerideler. Geldi agalar aga.
Look out, grenade!
Heh, uçun böyle amına koduklarım.
Get over there and stop him! German troops behind the broken wall!
Vurdu pardon. Allah pardon.
Enemy down!
Bir sis atayım, anasını satayım. Onlar da bizi göremez. Karıştı piyasa. Allah.
They're coming around the left flank! Get over there and stop them!
Smoke bitti. <laughs> Ortalık bir garip ya. Pardon reis. Oğlum bunlar neyle geliyor ya? Tövbe, tank mank aldı bunlar. Siktir ya. Arkadaşımıza sıktık. Neyse ki yakın zamanda sev almış. Baştan başlasa üzülürdüm. Bu kim la bizden? Şu araçtan amına koduklarım. Biter mi la bunlar? Köpekler.
Pardon. Kendi adamlarımı da çok sıktım. Pardon. Allah. Aman yarabbi. Price sen hiçbir şey yapmıyorsun lan. Yakışıyor mu sana? Price'ın biraz daha atik olmasını beklerdim. Hep gözetliyorsun Price. Azıcık mevzuya katıl. Şuraya bak abi, dumana bak. Tankı hallet diyorlar la. Dur bak. Tankı halledeceğiz de önce silah bulalım. Ananı avradını. Abo. Anti tank. Anti tank bulmam lazım. Acilen. Dur be. Eyvah. Bak. Abi nereden bulacağım anti tank? Şu an alandan da uzaklaşıyoruz. Evin önü açıldı kabak çiçeği gibi. Ha. Direkt kuracağız yanına gidip. Tamam. Dolanıp gideceğim tankın oraya da bakalım. İşe yarayacak mı? Allah belanızı vere. Köpekler. Çabuk. Geri, geri çekiliyorlar.
We did it, boys!
Bu savunma kısmı biraz yordu.
Let's go! Regroup out back!
Hadi arkada toplanıyoruz çocuklar. Haydi cengaverler. Bah, şuraya bak ne hale geldi ortalık. Bıyığına kurban.
Bloody fine work, men. The seventh Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank.
Aferin çocuklar. Akşama hepinize benden bir...
That said, our job here is done.
Bilmiyorum ne ısmarlayalım lan.
So let's get the hell out of here.
Gazoz. İngiliz işlerini bitirdik. Ne yaptık? Heh. Bu bölümü yapmıştım lan. Heh. Next mission diyelim. Amerikan bölümü bu muhtemelen.
December seventh, nineteen forty-four.
Listen up. Battalion wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow. But first we gotta kick Jerry out of his cute little town.
Ulaşmamız gereken bir tepe var dostlar.
Let's go! Okay, I'm with you.
Düşman direniş, evlerdeki düşman direnişlerini hallet dedi. Hay hay.
Your sister said to say
Infantry'lere ölüm.
House is clear. Move on to the next one.
Bu ev temiz. İkinci ev. Oha, bomba var. Geri kaç. İkinci eve geçelim dostlar. Bunlar gavur. Şöyle bir yatalım. Allah belanızı. Güm. Şöyle bir tam tekmil hazırlanalım. Bunda yirmi mermi yetmiyor ya. Anam, anam öldür, öldürecekler. Eh, amına kodum seni. Sövdürtüyor kendini.
House cleared. Let's go.
Bu evi de bitirdik. Ver elini üçüncü ev. Şu karşıdaki ev olsa gerek, yok değilmiş. Da bu evin üst katında da var sanki birileri. Bizimkiler mi onlar mı? Bizimkilermiş lan. Sırada şurası var. Yine biraz fevri çıktık ama. Güzel. Mutfak. Üst katı halledelim. Maşallah güzel sıkıyor puşt.
Okay, we cleared this house.
Burada tamam dostlar. Eyvah. Bomba. Maşallah be. Mükemmel askeriz, mükemmel. Bu kim lan? Bu bizden. Keşan'da askerlik yaptığımı söylemiş miydim? Biz görevimizi ifa ettik dostlar vaktinde. üç sene olmuş. Belki daha bile çok.
First squad!
Tamam.
Regroup at the roadblock!
Bu ne lan? Farklı bir silah gördüm sanki. Şu mu?
Heh. Yolda Sergeant, Sergeant Randall'a katıl. Re- Geldim Randall.
All right. This road's blocked off. We're gonna have to cut east. Let's go.
Hadi. Onun avradını. Durmayın diyorlar. Koş ananı avradını.
Enemy troops by the sandbag!
Randall'ı izleyeceğim. Bir bil ananı avradını. Çok sarsıyor bu ha.
Near the sandbag! Take out their infantry!
Bu kim lan bizden? Uf uf uf, kalabalığa bak.
Allen, on me!
Bu ev boş.
More Krauts in that house to the east! Taylor,
Ulan nereden çıkıyorsunuz? Aman koduklarıma bak.
go!
Nereden gelecekleri de belli olmuyor ipneler.
Man down!
Tamam. Mühimmat var burada biraz. Bir sis atalım, keyfimize bakalım. Seviyorum sis kullanmayı.
That's one less kraut!
Duman yapacağım orayı şimdi. Seviyoruz bunu be. Bismillah. Baba bak. Böyle dalarım senin evine işte. Üst kat. Tamam.
Good work. Now let's head north to those enemy mortars.
Gidelim, mortar mortar mortarları halletmek bizim işimiz. Gidek. Oraya da gidek anasını satayım. Beygirler ölmüş. Burada mayın diyor lan. Buradan gitmem ben. Takım nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz lan? Böyle mi? Tamam. Oh oh. Oy maşallah aslanım be. Eyvah aga yanmış. Yansın amına kodum. Üzlerini siksinler tövbe.
Hey, Fritz! Your sister said to say hi!
Cover! Man down! Germans! By the low wall! Northwest!
Hadi hadi ilerleyin. Eyvah.
M G forty-two! M G forty-two!
Bıktım M G kırk iki'den.
Taylor, move out there and take out that M G forty-two!
Tamam hallettik işte bak. Bitti.
Enemy troops by the supply crates! To the northwest!
Tamam. İçeride konuşmalar var.
I got one! I got one! Listen up.
Kırın lan kapıyı.
We gotta clear this house.
Fazla konuştu onlar. Ben mi şey yapayım? Tekme mi atayım? Ne yapayım? Hadi oğlum. Alan senin tekmeler kuvvetli.
On my command, kick open the door and frag those Krauts. Ready? Now!
İçeride mırmır konuşuyorsunuz. Am amına koyayım.
Go, go, go!
Abo.
One down! Yes, sir!
Kaç. Alavi, Alavi kaç şuradan. Ah Alavi. Burada tamam. Hala granate diyorlar.
Frag grenade!
Granate diyorlar, başka bir şey demiyorlar arkadaş. İşleri güçleri granate.
Kraut mortar in the churchyard! Silence those mortars!
Şu şeyi halletmem lazım.
We gotta clear that church! Taylor, take point!
Hadi. Açın kapıyı, o tankı uçuracağım. Bunların bir şey yapacağı yok. Ne yapsak la? Hani o mortar dikenler mi var burada? Yo. Dur bakalım. Ee? <clears throat> Oğlum şu kapıyı açın lan artık. Oğlum senin keyfin yeni mi yerine geldi? Amına kodum.
I'm right behind you!
Nerede şu tank? Heh. Tamam. Kaçın geri. Kaçın abicim. Tamam.
Bir duman attık, alık oldu hepsi.
All right, move in! Secure the turret!
Heh, mortar buradaymış be. Tamam, mortar tayfasını da aldık. Eyvah. Eyvah, biraz seri daldık içeri. Aman dikkat. Kaç. Kaç. Kaç.
German troops! By the supply crate!
Güzel. Güzel, güzel. Kaçıncı ele geçirdiğimiz kilise Allah biliyor.
All right, let's move out! All right, fellas. We're gonna dig in and wait for the rest of the company. Watch for a counterattack. That hill to the north is crawling with Krauts.
Hmm.
Tomorrow morning, we're going up there to clean them out.
Hadi bakalım.
Third squad, spread out! I want the thirty cal right over here! Put some guards on the intersection! Search those bodies for intel! Tie up the flags! Private! Let's check out that roadblock! Follow me!
Güzel. Dostlar, on birinci bölümde bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Görüşmek üzere.